Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bu videoda mitik pompalıyla azmin zafer almaya çalışacağız. Evet, hazır ver. Evet arkadaşlar, şimdi neredeki mitik silah alacağız? Şuradaki mitik silah alalım. Şatafatlı şatodaki. Bunu açmışlar mı lan? Lan o kadar canı vardı, nasıl ne çabuk açmışlar şeyi. Neyse şuraya gidelim. Yani bütün mermileri yiyebiliriz çünkü biraz şişman bir kıyafetimiz var. Bence altınlarımızı da harcayalım çünkü yakında bildiğiniz gibi yeni sezon gelir, o yüzden bence altınlarımızı harcayalım. Şimdi bir tane silah bulalım hemen. Buradaki mitik pompalıyla azmi zafer almaya deneyeceğiz. Evet. Şimdi yine de dikkat edelim çünkü arkamızdan adam gelirse ölebiliriz, o yüzden biraz canımızı fullleyelim, öyle gidelim en iyisi. Ama yine de dikkat edelim çünkü arkamızdan birisi bizi sniperlayabilir. Sniper'la öldürebilir bizi biri. Çünkü birileri var buralarda, birileri var. O yüzden dikkat etmeliyiz. Adam var mı diye iyice kontrol edeyim, öyle gideyim. Bot burada. Yine de dikkat edelim çünkü değil bir şunları öldüreyim. Oha oha. Bu kadar mermi koyabildiklerini sanmıyorum. Tamamdır, öldü. Adamlar geliyor, yine de dikkat edelim, belki güçlü olabilirler. Kapalı koydum ama yine de güçlü olabilirler, yani belli olmaz. Çünkü sezonun bitmesine birkaç gün ne kaldı da kim var lan burada? Tamam, adam dur, mermimi şunu alayım ben. Bunlar ne lan? Dur alayım, belki görev vardır.
Belki videoyu biraz geç yükleyebilirim. Yani biraz sezon bittiğinde yükleyebilirim belki, olabilir öyle bir şey. Yani öyle bir şey olabilir demek istiyorum. Dur şunu alalım. Şuradan şöyle. Şunu bırakalım, şunu da bırakalım. Şunu alalım şöyle. Tamamdır. Silahlarımı yeniledim. Şuradan biraz bandaj da alalım, belki lazımdır. Şimdi nereye gidelim şimdi? Ama bence güçlü birileri var bence bu maçta. Çünkü normalde kapalı olduğunda bütün madalyonlar alınmıyordu, bütün madalyonlar. O yüzden belki çok kişi olabilir. Çok kişi demesim yani, güçlü adamlar olabilir. Ama bence sonlarında karşılaşırız güçlü adamlarla. Bir yerden silah sesleri geliyor. Bence o karşıda olabilir, şurada. Bence orada olmaz. Bayağı uzakta olur çünkü. Adamı sadece sniper'ından öldürdüm lan. Dur bir şuradaki sandığı görmeye gideceğim. Açmışlar yani. Ben onun üstüne video yapmadığımda biliyordum yani. Açmışlar. Şuralarda bir yerdeydi yani. Alan gelmeden bakalım. Yani şu ışığın olduğu yerde. Gelmişken şuradakileri de öldürek bir alanı görürüz. Hadi görüşürüz. Evet bakalım onun içine girebiliyor mu diye bakacağım. Yani onu YouTube'dan görmedim. Böyle bir sandık olduğunu gördüm ama içine girebiliyor mu onu görmedim. Onu deneyeceğim. Gelmişken deneyelim. Görmeyenler de görürler oluyor mu diye. Alan var da bir şey olmaz. Yere gideriz. Geri gideriz. Sadece bunu görmem lazım. İçine girebiliyor muyuz diye bakacağım. İçine girebiliyor muyuz diye.
Hayır, giremiyoruz. Ben ne kadar yukarı götürüyorum. Ben ne güzel iyi yukarı çıkarttı yani. Ama içine giremiyoruz yani onu görmüş olduk yani, içine giremiyoruz. İçine giremiyoruz. Bu adam bence bu tarafa gidiyor. Bence altınlarımı harcadım, zaten bir şey olmaz. Zaten bir şey olmaz yani. Zaten yakında bittiği için, zaten sezon bitince de altınlar sıfırlanacak. O yüzden alayım ya da almayayım, ne değişecek? Altınlar zaten geri sıfırlanacak. Ben tam alıyordum, korkuttu la beni. Beni öldürecek sandım da işte bir şey yapmadı. Lan. Yani güçlü biri olsaydı şimdi öldürdüm yani bence. Ver bakalım şunu. Tamam dur, birisi beni sniperliyor, o yüzden dikkat edeyim. Bir daha var, o yüzden dikkat etmeliyim. Ha tamam, öldü zaten. Dur arabayı alıp. Aa. Lan bu kadar iyi mi koyuyor mermileri? Neyse adam öldür. Neyse. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video kanalıma abone olmayı ve like unutmayın. Hepinize güle güle. Bay bay.